Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Bugün size Minecraft sıfır nokta on bir nokta sıfır Alpha Build ya da bütün sürümlerde olur ama sadece on bir nokta sıfır olması lazım. Nasıl renkli yazacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, bunun için klavyenizde şu, şu işaretin olması lazım. Şu. Ona basıp altıya basıp şey yaz, yapabileceksiniz. A Z D Az böyle. Arkadaşlar, eğer yoksa şey yapabilirsiniz. Yoksa arkadaşlar Google Play'den bir tane uygulama indirip ondan yapabilirsiniz. Uygulamamızın ismi arkadaşlar, Google Play'den indireceğiniz uygulamanın ismi Swift Key Enjoy galiba. Şu arkadaşlar Swift Key klavye. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. O zaman o işaret çıkacak. Tabelalarda renkli yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Serverınızda çok işe yarayabilir. Ben yazdım şimdi. Mesela bir tane de tabela yazayım. Tabela nerede? Tabela. Direkt şöyle arkadaşlar. Direkt buna giriyorsunuz. Bu harfe basıyorsunuz. Bir tane harf seçiyorsunuz. Mesela bir yapın. Serverımıza serverımıza tekrar yapalım bir tane. Mouse yani Deniz Yazdınız. Arkadaşlar işte böyle yazabilirsiniz. Ben burada D P size'ı büyüteyim ya. Bir tane daha yazayım. Burada YouTuber dört yapacağız. dört YouTuber YouTuber YouTuber. Şimdi üç name Şöyle bu harfler beş Ömer. İşte arkadaşlar şöyle YouTuber name Ömer. Serverımıza hoş geldiniz diler. İşte öyle arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.